Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber serime devam ediyoruz. Haydi o zaman Doberman Sikim serisine devam edelim. Öf ya. Ben şimdi buralarda acıktım da ne yapabilirim ki? Şu insan geçen seri beni azarlamıştı bayağı ya. Oraya gitmeyeyim en iyisi. Eve mi gitsem, ne yapsam ya? Hmm. Koku geliyor. Hem de, de değişik bir koku ya. Şuradan şöyle. Bizim türümüz gibi de kokuyor. O ne öyle turuncu şey? Aman ha, bu bir til tilki. Annem bana öğretmişti. Hayır, geliyor. Gider misin? Lütfen lütfen. Ben hiçbir şey yapmadım sana. Aa, güçlüler güçlüler, çok güçlüler. Aa, kaçmam gerek. Of. Çok ağır hasar aldım ya. Of. Ona ben gününü göstereceğim. Tilki gel buraya. Sen bana nasıl vurursun? Nasıl? Ben intikamcı bir Doberman'ım. Ya. Gel buraya gel. Sen vurdun değil mi bana? Al. Oh. Bu neydi ya böyle? Allah Allah, birden aydınlandım. Gidelim bakalım. Ben evime gidiyorum. Of ya. Geçelim. Hop. Aa, kafamı çarptım. Üst kata gideyim bari. Gidilmiyor da. Ah. Aa, az önce haritaya girdim. Haritayı görebiliyorum oradan. Şöyle. So, şöyle. Bu seri fazla iyi olmuyor galiba arkadaşlar da. Geliştireceğiz bakalım. Bakın. Çok güzel yatağım var, görüyorsunuz. Ama ben buradan çıkacağım. Ben acıktım. Ama sadece fare yiyebiliyorum. Aa arkadaş, arkadaş kokusu, arkadaş. Arkadaş kokusu alıyorum ben. Aa, koş. Şu evden geliyor arkadaş. Ya köpek kokusu, köpek köpek. Bakın orada. Görüyor musunuz? Aa!
Ne yapıyorsun ya? Aa, güçlü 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 güçlü. Sen benim mekanıma ne diye giriyorsun? Ben bu evin köpeğiyim. Ya lütfen lütfen arkadaş olmak istedim. Aa, yeter ya. Git buradan, tamam mı? Aa, bu nasıl bir yavru ya? Ne zannettin? Çok yoruldum. Ya neden herkes bana düşman anlamıyorum ki ya. Sadece arkadaş istedim. Yani herkes düşman ya. Böyle şey mi olur? Neyse gidelim. Şu insanları da hiç sevmiyorum var ya. Artık yavaş yavaş büyüyorum galiba. Baksana ya şuna. Tam ısırmalık duruyor ya. Baksana nasıl geziniyor sokaklarda. Gelsene buraya. Ka Ben daha güçlüyüm, tamam mı insan? Senin tekmelerin bana ne yapar? Oo, iyisin iyisin. Git buradan. Of. Şuna bak ya. Allah Allah. Evimin oradan kokular geliyor. Evimin oradan. Hem de evimin oradan. O az önce dövdüğüm şeyin kokusu bu. Artık tilki midir, çakal mıdır? Evimden geliyor bu koku, evimden. Evime asla giremezler. Zıpla. Aa, boyum yetişmiyor ya. Üf. Bu ne ya? İnsanlara gidiyorum ben de iyice var ya. Evime gideceğim. Evimin yakınında bir tane hayvan görmek istemiyorum. Evimi kaybettim. Ya çekilin be. Evim. Evet. Koku. Koku buradan geliyor. Evimin yanından neredeyse.
Ya sen benim evimin yakınında. Daha doğrusu başka evler ama evimin yakınındasın seni çakal bay. Çakal tilki. Evet, böyle kaçarsın işte. Zıplayayım ya şuradan. Oo. Siz doğanıza gidin. Ne yapıyorsunuz? Allah Allah. Artistlik mi yapacaksınız bana benim bölgemde? Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bir dahakine daha çok yapacağım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.